Hadi ekmek gel.
Evet arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de ciğer e, sote yapalım. Ben burayı küçük yere yaktım ama yağ ısınsın diye şurayı yakmak istiyorum. Şöyle yağ ısınması lazım. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bir halinizi hatırınızı sorayım. Bugün de ciğer sote yapalım. Ciğerimi ben unladım böyle. Ben derin yağda yapmayacağım. Onun için çok unlamıyorum hani. Derin yağda yapmayacağım. Köy usulü tavada yapacağım. Evet arkadaşlar, ben buraya salatamı da yaptım. Karıştırdım. Şöyle. Salatam da hazır. Biraz da patlıcan yemeğim var.
Daha bol un atabilirsiniz ama böyle güzel oluyor. Tuzunu da attım ben buraya. Sanki bir tık daha ısınsın arkadaşlar ya. Evet, ben salatamı koyayım. Akşam yemeği hazırlığındayız. Evet, salatamı servis yapayım. Biraz da patlıcan yemeğim var. Ee, yeter arkadaşlar. O orada şeyde dursun. Hı. Evet. Bunun bir büyüğünü daha almam lazım. Şöyle. Salatamı hazırladım. Masama koyayım. Oh. Sizler neler pişiriyorsunuz arkadaşlar? Yemek tavsiye ederim. Çok yağ telef etmiyoruz. Yani yine var burada bir çay bardağı yağ. Bir tane de tahta kaşık alayım. Karıştırmak için. Şöyle. Bunu atayım. Bakın arkadaşlar. Kızgın yağ döküyor. Şeyde tabi derin yağda daha güzel oluyor ama o yağını kalanını ne yapacağım? Onun için böyle çok kurutmadan pişireceğim. Kızarsın. Küçük küçük doğradım ben. Tuzunu da attım. Yine bakıp üstünden ilave edebiliriz. Çok atmadım.
Evet. Benim burada patlıcan yemeğim de var arkadaşlar. O da ısınsın. Şimdi gelirler. Lezzeti bir harika oluyor arkadaşlar. Tabi derin kaynayan yağda iki üç dakikada olur. Burada da beş dakikada. Patlıcan yemeğim de ısınsın. Dün yapmıştım, biraz kaldı. Salatam da güzel olmuş arkadaşlar. Efsane. Evet arkadaşlar, oldu bakın. Yağ dönüştü. Bir tık daha pişireceğim. Bir dakika kadar. Tadına baktım. Çok kurutmayacağım. Ben bunu derin yağda çok yağ telef olmasın, yağına banılsın diye yaptım. Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizin. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Daha bol unlayıp da foşur foşur da yapabilirdim ama o yağ telef oluyor. Malum hayat pahalı. Böyle yapacağız. Evet, ben bir yandan çayımı da vurayım. Şöyle. Çayım da hazır. Hazır olsun. Evet, birazdan kapatacağım arkadaşlar. Denemezin, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Pişince görüşelim.
Hadi ekmek gel.
Evet arkadaşlar. Ben şöyle soframı hazırladım. Patlıcan yemeği ısıttım. Ciğer sote. Evet, şurada da salatam var. Şöyle bir akşam yemeği. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.